60-70 binden aşağı olmaması lazım.
Vallahi şu anda 50 bin liranın üzerinde olması lazım.
En az 70 bin bence. Normalde 100 bin olmalı. Çünkü yaşayamaz tek başına bir insan. Ama ne kadar olur? 30-32 belki.
En kötü 45 bin lira bence olması lazım.
Ya bence eğer büyük şehir bazı alacaksan bir 40 bin olmalı. Ama daha küçük şehirlerde 30-35 bin bandında olabilir.
30'dan aşağı olmamalı yani. Ya nasıl yetsin? Ben 29 lira kira veriyorum, 45 lira aylık alıyorum. Yani yetmesi imkansız.
Bin lira civarında olmalı. Durum ortada. Herkese destek lazım.
En azından 30, 33, 35 gibi olsun. Kira, gıda ve okuyan çocuklar. Yani başka bir şey yok. Bunlar zor.
40'tan aşağı olmaması lazım. Beni en çok zorlayan kira. Başka zorlayan bir şey yok. Kira olmasa geçinirim.
Bence 39 bin lira olmalı. Enflasyon belli zaten, %50 arttı. 22 binin %50'sinin üstüne ekledim. En az 30-35 bin arasında olması gerekiyor. Gıda fiyatları çok yüksek. Kiralar çok yükseldi.
35 en az dedin herhalde. Market, yani herkesin, bana ait bir şey değil ya. Herkes markette, gıdada zorlanan kesim o şu anda.
29 olur bence ya. %30'a falan denk geliyor sanırım. Mutfak harcamaları. En yüksek onlar yani.